Konuğumuzu ağırlayalım. Barış Ürkün bizlerle birlikte olacak. Ahlatcı Yatırım Araştırma Müdürü. Günaydın Barış Ürkün, hoş geldiniz.
Günaydın Belgin Hanım, hoş bulduk, yayınlar.
Teşekkürler. Yani programın ya da daha doğrusu açtığımız zaman tüm şeyleri, raporları, tüm haberlerde iki başlık var. Resesyon, enflasyon. Artık hani ezberledik.
Doğru.
Resesyonda mıyız? Dün Powell'da da bu soru soruldu ve dedik ki yani resesyondayız. Resesyon kesinlikle bir şey, yani risk. Hani belki Merkez Bankası Başkanı konumu itibariyle bazı şeyleri biraz daha hem net söylemeye çalışırken hem de piyasaları da dengede tutmak zorunda kalabiliyor. Ama daha böyle açık, daha şeffaf bir FED başkanı vardı diye düşünüyorum. Daha çok bunu FED başkanları içerisinde Mester'ın açıklamalarında gördük. Daha gerçekçi açıklamalar yapardı. Dün Powell da buna benzerdi. Peki şunu sorayım, onunla başlayalım. FED Başkanı Powell bugün de Senato'da konuşacak. 100 baz puanlık bir faiz artışı soruldu. Siz projeksiyonunuzda 75 baz puanı düşünüyor muydunuz? Önce bunu sorayım. Sonra 100 baz puanlık bir faiz artışı ihtimalini öngörüyor musunuz?
Hı hı.
FED'den böyle bir atak gelebilir mi?
Evet. Şimdi bu geçen son FED toplantısından önceki ben bu katıldığım yayın vardı. Orada ben 50 baz puan beklediğimi söylemiştim. Fakat onun öncesinde enflasyon verisi gelmemişti. FED toplantısı öncesinde de işte dediğim gibi. Orada tabii beklentinin üzerinde bir enflasyon sonucu geldi işte %8.6 ve bu tabii ki Fed'i harekete geçirmek zorunda bıraktı bence. O yüzden de zaten fiyatlamalar birdenbire 75 baz puana doğru evrildi ve yani Fed'in bu aksiyonu bu noktada almış olduğunu gördük. Tabii dünya genelinde işte devam eden tedarik zincirindeki o bozulmanın yarattığı işte arz kaynaklı sorunlar, enerji fiyatlarındaki yükselişler enflasyonun yukarı yönlü hareketinin devamını getiriyor. Bu bağlamda da bu Fed'in de daha önceki söylemlerinde işte enflasyon geçici ifadesini uzun süre kullanmıştı ve aksiyon almakta belki de geç kaldı. O yüzden de biraz daha hızlı hareket ederek enflasyondaki o ortalama hedef seviyesine ulaşmaya daha çabuk yönelme eğiliminde olması bu hareketi meydana getirdi diye düşünüyorum. O açıdan da benim ilk etapta beklentimde olmasa da sonra gelen enflasyon verisiyle birlikte fikrimin değiştiği bir faiz kararı gördük. Tabii dünkü konuşmasına baktığımızda da işte esasen nasıl işte enflasyonun uzunca bir süre yüksek kalmasının değil de geçici olacağına dair ifadelerin uzun süre kullanmalarının etkisiyle dediğim gibi biraz da hızlı hareket etmek zorunda kaldıklarından kaynaklı olarak şimdi biraz daha herhalde bunu daha şimdiden hani önlemini alacak şekilde resesyon riski kesinlikle bir olasılık ifadesini kullanarak bunu da piyasaya hazırlamayı herhalde düşünüyorlar gibi ben hani açıkçası düşündüm biraz. Çünkü 75 baz puan büyük ihtimalle önümüzdeki toplantıda da gelme ihtimali var. Fiyatlamalar da o yönde şu anda ilerliyor.
Sonraki ayda da 50 baz puanlık faiz artırım beklentisi şu anda fiyatlanmakta. Ve bu da doğal olarak tabii ki yüksek bir faiz arttırım hamlesiyle birlikte evet resesyon riskini de biraz daha arttırmış durumda. Bunda ilişkin fiyatlamaları da görüyoruz. Mesela bazı terminallerde benim takip ettiğim şey, Amerika'nın resesyon riskini hesaplayan bir endeks var. Mesela bunun yılbaşından itibaren baktığımızda merdiven şeklinde yukarı yönlü gittiğini, bu fiyatlamanın ciddi ölçüde yukarı yönlü hareket etmeye başladığını görüyoruz. Her ne kadar bu salgın ilk başladığı dönemlerdeki yüksek seviyelerde kadar olmasa da, hatta 2019'un sonlarına kadar olan noktada olmasa da bir resesyon riskinin fiyatlanmaya ciddi ölçüde başladığını görüyoruz açıkçası. O açıdan hani biraz daha önümüzdeki günlerde üretim aktivitesindeki yavaşlamaya ilişkin belirtileri biraz daha izleyeceğiz. Nitekim onun da belirtileri yavaş yavaş gelmeye başlıyor. Mesela bugün hani baktığımızda Japonya'da işte fabrika faaliyetlerinde yavaşlamalar var. Tedarik zincirinin bozulmasıyla oluşan etken ve Haziran ayında 4 ayın en düşük seviyesine gelmiş. Buna ilişkin diğer haberleri de görüyoruz mesela. Amerika'dan gelen perakende satış verilerinden görüyoruz. Orada da Mayıs ayında beklenmedik şekilde düşüş meydana geldi. İngiltere ekonomisinde düşüş var, büyümesinde aynı zamanda küçülme var. Ama tabii dediğiniz gibi ben yayında sizi az önce izledim. Burada en az iki çeyrek görmek lazım küçülmeyi, resesyon görmek için. Herhalde biraz da önümüzdeki günlerde verileri, mesela bugün PMI verilerini herhalde yakından izlememiz gerekecek diye düşünüyorum.
Şimdi Powell'ın açıklamasında şöyle bir ifade var. Onu da sizinle paylaşmak istiyorum. Yani muhtemelen sizin de gözünüze çarpmıştır. Politika faiz oranları hala nispeten düşük. Hani acaba kusursuz fırtına değil de biz bir bardak suda mı fırtına koparıyoruz diye sesli düşünüyorum.
Hı hı.
Ve daha nötr bir seviyeye çıkmasını da istediklerini kaydetti. Buradaki daha nötr bir seviye olarak hangi seviyeyi kastetmiş olabilir? Amerikan 10 yıllık tahvil faizine baktığımızda orada bir geri çekilme, bir sakinleşme görüyoruz. Yani tahvildeki o dalga hareketi nispeten azaldı.
Doğru.
%3.15'lerde. 2 yıllıklarsa hala, 5 yıllıklarsa %3.23'ler seviyesinde, hala aradaki makas açık bu konuda.
Hı hı.
Şimdi FED Başkanı'nın açıklamalarını doğru anlayabilirsek kur ve paritelerin seyrini tabii ki borsaların seyrini de çözebiliriz diye düşünüyorum. Burada ne söylemeye çalıştı sizce Powell?
Ya Powell aslında yani büyük ihtimalle hani bence faiz oranlarını bence 2,5-3 tarafına doğru çekerek enflasyonu da yine aslında o tarafa doğru bir aşağı doğru indirmeye herhalde çalışacaklarmış gibi açıkçası biraz düşünüyorum. Ama tabii piyasa bunu daha yani önden fiyatlıyor gibi herhalde söylemek lazım. Aynı zamanda bunu tabii çeşitli verilerle de az önce bahsettiğim gibi çeşitli işte ekonomik aktivitedeki yavaşlama eğilimlere de birlikte bakmak gerektiğini düşünüyorum. Sadece Fed'in faiz artırımı ile ilgili de değil aslında. Yani yüksek enflasyonu yarattığı işte harcanabilir gelirdeki o erime ve yüksek enflasyon karşısında bu dediğim gibi tüketimde bir yavaşlama olasılığı artışı gibi etkenler. Bunlar da özellikle mesela İş gücündeki o sıkı duruşun da yavaşlamasına neden olabilir. Mesela son zamanlarda Amerika'dan işten çıkarmaların arttığına dair haberlerin geldiğini görüyoruz. Yani Fed bir taraftan bu şekilde hızlı bir faiz arttırım aksiyonu alırken diğer taraftan da ekonomik verilerin getirdiği aktivitenin yavaşlaması eğilimi. Yani bu faiz arttırımıyla birlikte oluşacak bir etken, aynı zamanda ekonominin kendi o gidişatından oluşan bir durum da belki birleşerek böyle bir resesyon riskinin artışı olarak belki de gözlenebilir diye düşünüyorum ben. Çünkü enflasyon işte son zamanlarda izlediğimiz maliyet kaynaklı. İşte bir taraftan da işte Fed'in faiz arttırımları gelecek bir faiz arttırım baskısı, şirketlerin özellikle borçlanma maliyetlerini artıracağı için oradan da bir etki yaratma ihtimali var. Bu işten çıkartmaları önümüzdeki günlerde belki de daha da arttırma noktasına götürebilir tüketimdeki yavaşlamayla birlikte. Yani o yüzden herhalde bunu zaten hani Powell konuşmasının içerisinde söylüyor. Yani bunu devamını görebilmek için önümüzdeki zamanlarda açıklanacak verilere bakmamız lazım. Yani bu verilerde mesela işte PMI verileri olsun, büyüme verileri olsun, bunun işte iş gücü piyasasını gösteren işsizlik verileri olsun, istihdam verileri olsun. Bunlarda ne derecede işte geri dönüşler ya da bozulmalar meydana gelecek, ne derecede hızlı bir şekilde bozulma olacak. Herhalde buna bakarak hareket edeceğini düşünen bir FED ve Powell açıklaması herhalde diye yorumlayabiliriz diye ben bu noktada söyleyebilirim.
Evet, biraz küreselden borsaya doğru, bizim borsamıza doğru geleceğim. Brent'teki son hareketi nasıl yorumlamalıyız? Yani sevinelim mi yoksa sevinmek için henüz erken mi?
Evet, yani Brent petrolde gerileme doğru var. Yani benim şu anda gördüğüm Brent petrol 107 dolara kadar şu anda fiyatlarda görüyorum gerilemeyi. Yani bu aslında demin bahsettiğim etkenlerden oluşan bir durum. Yani işte Çin ekonomisini izliyoruz uzunca bir zamandan beri. İşte büyüme tahminlerinde %5,5'tan işte 40 baz puan kadar bir gerileme yapıldı. 4.1'e indirildi. Bu hepimiz takip ettik. O ciddi işte o sıfır vaka stratejisiyle oluşan bir özellikle ekonomik aktivite, oradan oluşan bir yavaşlama. Bu tabii küresel ekonomiyi de etkiledi bir taraftan. Bunun biraz etkisi olduğunu düşünüyorum ben. Artı işte Fed'in faiz artırımlarıyla işte birleşen bir ekonomik resesyon riskinin daha çok fiyatlanmaya başlaması ki işte başta bahsettiğim gibi ölçülen endekste yukarı bir hareket eğilimi var. Doğal olarak bu işte talebi düşürecek bir etken mi olacak acaba? İşte özellikle bu enerji talebindeki bir yavaşlamayı mı, azalmayı mı işaret edecek? Herhalde son zamanlarda bunun biraz etkisini gördüğümüzü düşünüyorum. Ama yine de şunu söylemek lazım. Önümüzdeki zaman zarfında özellikle işte yaz aylarındayız. Biraz da enerji ihtiyacının artacağı, işte benzin tüketiminin belki artacağı bir döneme doğru giriyoruz. Ama işte Fed'in faiz artırım politikasıyla birleşen ve diğer ülke merkez bankalarının da buna eşlik ettiği ki geldiği haberleri görüyoruz yine faiz artırım konusunda.
Bunun bir resesyon riskini arttırmasıyla oluşacak talep düşüşü petrol fiyatlarına biraz yansıyor gibi duruyor. O yüzden bir geri çekilme var son zamanlarda ama ben bu geri çekilmenin işte dediğim gibi biraz da takip edilmesi gerektiğini, verilerle incelenmesi gerektiğini biraz daha düşünüyorum. O yüzden herhalde bir 105 dolar civarından geri dönüp dönmeyeceğini herhalde önümüzdeki günlerde bakmak lazım. Tabii bu noktada işte talep artışına bağlı olarak fiyatları arttığını görebiliriz. Herhalde bir savaş riski şu anda fiyatlanmamaya başladı gibi gözüküyor. Resesyon riski ön plana çıktı gibi petrol fiyatlarında.
Hemen buradan da S&P tarafına bakalım. Sizden bir hem aylık hem de özellikle günlük bazda S&P'yi değerlendirmenizi rica edeceğim. İkisi arasında biraz bir korelasyonda da bozulma var. Hani aylık bazda bakarsak biraz daha tablo farklılaşıyor gibi geldi bana. Tabii teknikçi değilim ama günlük bazda bakacak olursak biraz yön belirsiz, o görünmeyen el çalışıyor gibi. Ne dersiniz? Ayı piyasasına girdi mi? Yoksa ayı piyasasının o da eşiğinde mi dolaşıyor?
Hı. Şu anda yıllık bazda baktığında yılbaşından bu yana %21'lik bir düşüş var. Doğal olarak bu ayı piyasasına girdiğini ve şu anda devam ettiğini gösteriyor. Tabii yani bakmak lazım Haziran sonunda tabii geleceği seviyelere. Yani S&P 500'de benim gördüğüm hani 3640 seviyelerinden tepki alarak bir miktar daha yukarı yönlü hareketlilikte biraz daha işte hareketli ortalamalara doğru yaklaşma, kısa vadeli hareketli ortalamalara doğru yaklaşma eğilimi gösterdiğini görüyorum. Tabii son zamanlardaki düşüşleri takip ettik hep. Zaten hani resesyon riski, faiz arttırımı özellikle Fed'in daha agresif hale gelmesi, işte demin de bahsetmiş olduğum gibi şirketlerin finansallığına olumsuz etki yaratma potansiyeli, resesyon riskinin oluşması, yine bunların şirket operasyonel performansına olası olumsuz etkileri gibi durumlar. Tabii bir taraftan da Fed'in bu sıkılaştırma politikasıyla birlikte işte bilanço küçültmeyi de hızlandırmasıyla likiditenin azalması, işte bunun da özellikle sermaye piyasaları üzerinde olumsuz etkisi göstermesi, bunların hepsinin birleşkesi olarak şu anda riskli varlıklar üzerinde, özellikle S&P 500 üzerinde bir negatif etki yarattığını gördük. Ama teknik olarak baktığımızda dediğim gibi 3640'larda bir toparlanma isteği oldu S&P 500'de ve son 3 günde de yukarı bir istek var o endeks üzerinde. Yani biraz daha işte biraz düzeltme olduğunu ben bunu düşünüyorum. Son zamanlardaki arka arkaya sert düşüşlerden sonra. Yani burada herhalde 4000 puan üzerine tekrar çıkmadan S&P 500'de yukarı yönlü hareketin devamı herhalde şimdilik biraz daha sorgulanmalı gerekir. Önümüzdeki günlerde gelecek verilerdeki yavaşlama sinyalleri yeniden S&P 500 üzerine bir satış baskısı bence oluşturabilir ki Powell'ın son yorumları da bence etki edebilir gibi geliyor. Nitekim Amerikan vadelerinde şu anda eksi hareketler olduğunu görebiliyoruz.
Şimdi dolar endeksi ve euro dolar paritesini de aynı anda sorayım diyorum hazır sizi bulmuşken. Özellikle euro dolar paritesinde euro hala zayıf.
Avrupa Merkez Bankası da son bir hamleyle sorunlu ülkeleri kurtarmak adına yeni bir enstrüman ortaya attı ama daha içi de doldurulmuş değil. Avrupa Birliği Liderler Zirvesi de başlayacak. Orada da ana konu enflasyon ve resesyon riski ve bir de tabii ki savaş. Halihazırda özellikle enerjiye de çözüm bulamayan ve gittikçe zayıflayan bir Avrupa profili var karşımızda. Bu da tabii Euro'yu zayıflatıyor ama öte yandan da yen de zayıflıyor ve tarihi yüksek seviyelerde dolar yen paritesi, yendeki bu aşırı değer kaybını Japonya'nın sessiz kalması ise işin farklı bir boyutu. Herkes diyor ki Japonya Merkez Bankası'ndan bir politika değişikliği ya da adım değişikliğine ihtiyaç var deniyor. Bunun Euro'yu da baskıladığını düşünüyorum ben doları güçlü kılarken. Bunu nasıl yorumlayabiliriz her ikisinin de, yani Euro dolar paritesi, dolar endeksi ve Japon yenine atıfta bulunarak.
Hı hı. Evet, yani Euro dolar paritesinde tamamıyla aslında Avrupa bölgesi ekonomisinin içinde bulunduğu şu andaki durum ve daha sonrasında işte şu anda mevcut ekonomik dinamik olan enflasyonun yüksek seyri karşısında Avrupa Merkez Bankası'nın faiz konusunda alacağı aksiyon, bu aksiyonun şiddeti ve buna ilişkin o aksiyondan sonraki süreçte bunun Avrupa ekonomisini ne ölçüde etkileyebileceği ve buna ilişkin de oluşacak işte endişeler. Bu endişeler neler? Ülkeler bazında her ülke Avrupa'da çeşitli tabii ki ekonomik sorunlara sahip, borçluluk oranları yüksek olan ülkeler var ve ekonomik anlamdaki o durgunluk riskini de nasıl bir şekilde yani bertaraf ederek, edebilme ölçüsünü kullanarak faiz arttırım seçeneğini kullanabiliriz. Yüksek enflasyon orada da şu anda tabii ki önemli problem. Bunun sorununu yaşıyor bence şu anda Avrupa ekonomisi ve Avrupa Merkez Bankası diye düşünüyorum. O açıdan tabii ki faiz arttırmak istiyorlar ama FED kadar hızlı hareket edemeyeceğini de bence bildiklerini düşünüyorum bu bahsedilen sorunlar neticesinde. Ve işte hep birlikte takip ediyoruz gelen verilerden, az önce bahsettiğim gibi işte bu mesela bugünkü PMI verilerinde mesela zayıflamalar gözlenirse bu da bence baskı oluşturma potansiyeline sahip ve Avrupa Merkez Bankası'nın faiz artırım konusundaki hareket alanını da belki sınırlayabilir diye düşünüyorum. İşte tüm bunları birleştirdiğimizde dolar endeksinde en azından 104 seviyesi üzerinde kalma isteğini gösterdiği müddetçe de paritenin yükselemediğini, yani faiz arttırım seçeneği şu anda masada olsa bile Euro'nun bundan güç kazanamadığını görüyoruz. Bu riskler ortada olduğu sürece ve devam ettiği sürece, ki bence devam edecek çünkü dediğiniz gibi enerji krizi şu anda yüksek boyutta, yani had safhada devam ediyor. Mesela Amerika'da, Almanya'da işte belki kömür santrallerinin tekrardan devreye girmesi gibi haberlerin geldiğini görüyoruz. Özellikle Rusya'nın Bu enerji arzını kısıtlama konusundaki aksiyonları Avrupa ekonomisini önemli oranda etkileyebilir. Enerji üzerinden maliyet artışıyla birlikte. Buna da eklediğimizde ben yani paritede zaman zaman hareketler görsek de yukarı yönlü bu hareketlerin cılız kalmaya devam edeceğini, bu hareketlerin neticesinde yine tekrardan baskı görebileceğini düşünüyorum. O açıdan da zaman zaman 1.06'ya doğru ataklar belki gözleyebiliriz. Bir direnç noktası oluyor da 1.06, biraz daha yukarıda 1.0650, belki 1.07. Onun üzerinde bir hareket beklemiyorum ben. Dolar yen tarafında da Japonya Merkez Bankası da özellikle işte sıkılaştırma politikası izlemeyen merkez bankaları arasında o olmadığı için de işte dünya genelinde yüksek enflasyon karşısında merkez bankalarının faiz artırım hamleleri devam ettiği için de yen dolar karşısında zayıf kalmaya devam ediyor. Bu politikadan dönmedikleri sürece de orada ben doların güçlü duruşu karşısında yenin zayıf konumunu sürdürmesini açıkçası beklerim. Bir politika herhalde değişikliği olması lazım tekrardan değer kazanabilmesi için.
Ve sırada tabii ki Borsa İstanbul'da merak edilen seviyeleri sorayım. Borsa İstanbul'da neler oluyor? Yine bir dar bant hareketine mi girdik? 2550'yi geçince bir rahatlamıştık. Bu kalıcı olacak mı? Yükseliş devam mı?
Hı.
Yoksa ara ara molalar verecek miyiz? Bir de ikinci çeyrek bilançolarına ilişkin beklentilerinizi de alayım bu arada.
Evet. İşte tabii Borsa İstanbul tabii ki az önce S&P 500'den konuştuk. Ayı piyasasına girdi dedik. Ama bizim Borsa İstanbul endeksimiz, 100 endeksimiz oldukça sağlam durdu. Ve yani baktığımda hani yıllık olarak da bakayım hemen şu anda %38, yani %40'a yakın bir yükselişi var Borsa 100 endeksinin. Bu çok, çok önemli bir ayrışma, pozitif bir ayrışma. Nedenlerini hep aslında bahsediyoruz, hızlıca yine değinirsek. İşte yüksek enflasyon yarattığı, getiri arayışını oluşturduğu, özellikle yerli yatırımcının da katkısıyla oluşan bir hareket var. Aynı zamanda Borsa İstanbul tabii zayıf, ucuz bir Borsa İstanbul endeksimiz yurt dışı ile kıyasladığımızda. İlk çeyrek bilanço sonuçlarını gördük. Güçlü sonuçlar geldi. Buna ilişkin baktığımızda çarpanlarına bakarsak şirketlerin hala potansiyel vaat ettiğini bu endeksin bulunduğu seviyeye rağmen aslında görebiliyoruz. O açıdan da hani dolar bazında zaten hep değerlendiriyoruz. O açıdan yukarı yönlü potansiyelin hala devam ettiğini ama zaman zaman yurt dışında oluşan o risk iştahındaki düşüş karşısında bizim de biraz etkilendiğimiz bir borsa hareketi var. Bunu geçen haftalarda yaşadık biraz. Aslında yılbaşından beri takip ettiğim bir yükseliş trendi var. Özellikle Şubat ayında gözlenen, işte 24 Şubat'ta gözlemiştik. 1827 seviyesinden başlayan bir yukarı trend hareketi var. Bu hareket bozulur gibi oldu. Fakat son iki gündeki hareketlerle tekrar bu çizginin üzerine geçmeyi başardı ve bana göre de 2550 üzerinde eğer tutunmayı başarırsa endeks önümüzdeki günler içerisinde yeniden yukarı yönlü hareket etme potansiyelinin olduğunu düşünüyorum. Ki yakın vadede 2685'e doğru bir yolculuk yapmıştık. Oraya doğru potansiyel önümüzdeki günlerde olabilir. Yani ikinci çeyrek bir çeyrek sonuçlarında da yine ben güçlü sonuçların gelmesi açısı bekliyorum ve bunun da potansiyel taşıyacağını da aslında aynı zamanda düşünüyorum. Bunu bankalar üzerinden de söyleyebiliriz, çeşitli sanayi şirketleri üzerinden de bence söyleyebiliriz. O yüzden hani yukarı yönlü hareketin devamı bence endeks tarafında hala bir potansiyel taşıyor diye düşünüyorum ben.
Peki bilançolar açısından farklılık olacak mı? Yani öne çıkacak, güzel, daha güzel bilanço getirebilecek sektörler olarak baktığımızda ilk 3 sektör sayabilir misiniz desem hangileri öne çıkar?
Ya bence birinci sektör olarak bankacılık sektörünü yine aslında ben bekliyorum iyi bir ikinci çeyrek finansal sonuç açıklamasını. İlk çeyrekte güçlü sonuçlar gelmişti. İkinci çeyrekte de yine birinci çeyrek sonuçlarına benzer şekilde o yüksek karlılığı yaratan etkenlere dayalı olarak yine bence iyi sonuçlar gelebileceğini düşünüyorum. Sanayi şirketleri üzerinden aslında şöyle biraz da söylemek lazım herhalde. İşte kurun yukarı yönlü hareketinin devam ediyor olması, özellikle son zamanlarda yeniden 17.30 seviyelerine doğru yükseliş yaşaması. Yani ikinci çeyrek içerisinde yine döviz pozisyon fazlası olan şirketlerin karlarını etkileyecektir olumlu anlamda. Yani sektörel bazda değil de aslında bu tarz bir eğilimle biraz bakmak lazım. Yani buradan hareketle biraz bunun etkilendiğini görebiliriz yukarı yönlü hareket olarak diye düşünüyorum ben. Biraz belki ulaştırma sektörünün ön plana çıktığını biraz görebiliriz. Çünkü hisse performanslarında yukarı yönlü hareketler gözledik. Biraz daha işte yaklaşırken yaz zamanları biraz o salgın etkilerinin kaldırılması, ülkelerin sınırları tekrardan açması gibi etkenlerle biraz daha işte havayolu taşımacılığına dayalı verilerde oluşan iyileşmelerin biraz performansı etkisini görebiliriz. Biraz hizmet endeksine dair şirketlerin biraz daha belki iyi bir sonuç getirdiği bir periyodu görebiliriz diye açıkçası düşünüyorum ben.
Evet. Şöyle bir şey aklıma geldi. Bankacılık ve sanayi. Şimdi bugüne kadar sanayi, 2 dakikamız var ama onu sormadan da edemeyeceğim. Sanayinin 5 yıllık o omuzlarında taşıdığı yük vardı. O şimdi o görev teslimini sizce bankacılık ve ulaştırma ya da konut ya da bilişim teknoloji gibi farklı sektörlere mi verecek? Yani biz sanayiyle biz banka korelasyonu vardı ve burada baktığımızda özellikle sanayinin ön planda olduğunu gördük. Üretim ağırlıklı stratejiyle devam mı eder yoksa bankalar onu geçer mi karlılık anlamında?
Şimdi tabii o bence evet enteresan bir konu olabilir. Çünkü son zamanlarda, yani son zaman derken son birkaç haftaya dönüp baktığımızda işte o resesyon riskiyle oluşan bazı emtia fiyatlarında gerilemeler gördük. Mesela en önemli fiyat gerilemesi demir cevheri fiyatı gerilemesi var. Aynı zamanda mesela işte gıda fiyatlarında da gıda emtia fiyatlarında da biraz gerileme olduğunu gördük son zamanlarda. İşte bu resesyon riski ne kadar daha fazla gündeme girecek, gündemimize girecek? Dünya genelinde bu global talebe ne ölçüde etki edecek? Özellikle Avrupa ekonomisini konuşmuştuk. Avrupa ekonomisinin Ekonomik aktivitesindeki yavaşlama neye doğru yönelecek? Bu çünkü bizim önemli bir ihracat pazarımız olduğu için işte önemli sanayi, ihracat odaklı çalışan şirketlerimiz bundan ne ölçüde etkilenecek? Herhalde işte Haziran'dan sonraki yılın geri kalan bu 6 aylık periyodunda biraz da herhalde buna bakmamız lazım. O açıdan hani belki sanayi şirketlerinin bazılarında işte özelinde diyelim ihracat odaklı çalışanların özelinde baktığımızda eğer bu resesyon riski daha fazla gündeme gelir de buna dayalı fiyatlamalar artmaya başlarsa, bir risk artmaya başlarsa verilerle birlikte belki biraz oradan bir etkilenme olumsuz anlamda olabilir.
Evet.
Ben turizm sektörünün, ulaşım sektörünün bu sene özellikle yılın ikinci yarısında daha ön plana çıkabileceğini, bankacılık sektörünün de güçlü kalmaya devam edeceğini aslında yılın ikinci yarısında da beklemeye devam ediyorum.
Barış Ürkün, Ahlatcı Yatırım Araştırma Müdürü, çok çok teşekkür ediyorum. Yeniden birlikte olmak dileğiyle.
İyi yayınlar, sağ olun.